Merhabalar, tekrar hoş geldiniz. Şöyle bir şey rica edebiliyor muyum eğer sizin için uygunsa? Masaları aslında daha çok ben belki aralarda sizin paylaşımınıza ihtiyaç olursa diye düşündüm. Orada kalabilirsiniz ama bence sanki bir arada mı olsak, gelmeyi tercih ederseniz ama nasıl arzu edersiniz, bir arada olalım derim. Şimdi nedenini açıklayacağım niye öyle rica ettiğimi. Ama kalmak isterseniz tabii şey diyemem. Nasıl arzu ederseniz. Kapıyı kapatabiliyor muyuz rica etsem? Çok sağ olun, teşekkür ederim. Sizi kaldırdım ama gerçekten buna ihtiyaç vardı o yüzden diye. Tekrar yine hoş geldiniz ve yine merhabalar. Ben inSuppliers'ı biraz sonra anlatacağım çünkü performanslar dedik. İlk performansı deneme amaçlı, yani daha doğrusu biraz daha izah etme amaçlı ben yapacağım. Ama benim 10 dakika olmayacak, merak etmeyin, daha kısa yapmış olacağım. inSuppliers'ta biz sektör profesyonellerini bir araya getiriyoruz. Verdiğimiz hizmet eşleşme ve önerme hizmeti oluyor. Aslında bütün bu buluşmaların amacı da tamamıyla böyle. Burada siz profesyonellerin uzmanlığıyla beraber tecrübesini, bilgisini bir arada nasıl paylaşabiliriz ve nasıl değer üretiriz amacıyla biz bir araya geliyoruz. Üç defa İstanbul'da gerçekleştirdik. Farklı farklı tarafların da bir arada olduğu buluşmalarda yaptık. İlk defa İstanbul dışı yapmak gündeme geldi. Benim aklımdan geçen açıkçası Ankara'ydı. O da kamuya daha yakın olmak, onlarla da iletişim halinde olmak içindi. Ama gönlüm tabii ki İzmir'den yanaydı. Çünkü ben de kurumsal da dahil tüm yazları Ege koylarında geçiren biri olarak ben Ege insanına güvendim. Bir Karadenizli de olarak aynı şekilde buraya geldim. Buraya gelmek istedim, burada yapmak istedim. Dolayısıyla sizler de buradasınız. Hatta bana şunu söylediler. Güliz Hanım, bilmiyor olabilirsiniz, İzmir'in dinamikleri çok farklıdır. Bir araya gelmezler dediler. Dedim küsler mi? Yani niye gelmiyorlar? Geliyorlarmış. Çok çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Gerçekten çok önemli ve çok kıymetliydi. Bundan sonrası da bize düşen oluyor. Sizler buraya geldiniz. Dolayısıyla tekrar çok çok teşekkür ediyorum. inSuppliers, ben evet eski bir satın almacıyım. Artık yapmıyorum. Şu an yapanları da takdir ediyorum. Eminim çok çok zordur ama şunu da söyleyeyim. Şu an tedarikçiler bence altın çağını yaşıyorlar. Ben öyle düşünüyorum. Yine anlatacağım. Kurumsaldan ayrılırken Nisan 2021 yılıydı ve pandeminin sonlarıydı. Dediler ki Güliz, yine tabii bir dönüş, yanlış zamanda çıktım dediler. Tam pandemi zamanı dediler. Ben dedim ki bitmiyor ki, yani pandemi olmasa kriz var, savaş var, grev var, mutlaka bir şey var. Herhalde o gücü ya da cesareti ya da ne bileyim motivasyonu bulduğunuz zaman başlıyorsunuz herhalde. Başladığımda Pandeminin bana avantajı şu oldu. Normalde bir satın almacının işten ayrıldığında çalacağı kapıların hepsinin kapanacağını biliyordum. Tabii ki artık ben satın alma yapmıyorum. Üstelik başka bir ürün ve hizmet sağlamaya çalışıyorum. O kapanan kapıların pencereleri açıldı. Çünkü o kadar çok Windows'ta online görüşmeler yapıyordum ki benim çok fazla vaktim oldu. Zaten herkes evde sıkılmıştı. Anlattılar bana. Tüm tedarikçilerle yaptığım görüşmelerde aslında ben bir karar verici profilimde olmadığı için o telefon benim sesini kısmamışım. Çok özür diliyorum. Hemen <laughs> hemen çok şok değil mi? <laughs> Çok affedersiniz. Dedim ki firmalarla görüşmeleri yaptıktan sonra şunu anladım. Bilmediğim sektörün bir yüzünü anlattılar. Tabii artık gizli olduğu için diye değil, sadece bu profil gereği anlatılabilirdi, paylaşılabilir bilgilerdi. O yüzden ben bu buluşmalarda benim duyduğumu siz de duyun istedim. Çünkü bir anket yapmıştım LinkedIn'de, tanımadığım, yani hiç tanımıyorum. Sadece ve mesaj olarak gönderdim. Gerçekten ilgili kişisine gönderdim. 40 tane satın alma yöneticisine, daha tecrübeli yöneticiye soru sordum. 40 tanenin sanıyorum ya 35'i ya 36'sı dönüş yaptı. Ama hiç tanımıyorum, anketi cevaplamıştı. Sonra bir sessizlik oldu. Zaten onlara bir daha hiç ulaşamadım. Ama bunun aynısını tedarikçiye yaptım. Tedarikçi derken şunu kastediyorum, ürün ve hizmet sağlayıcı, alt yüklenici de dahil yani. Onlardan bana hiç cevap gelmedi. Dedim ki bu cevapsızlık da bir cevaptır dedim. Sonra işte bu sohbetlere başladığımızda bana özetle söyledikleri şey şu oldu. Bizim değerimizi anlamıyorlar. Bunun birçok nedeni olabilir ya da onlara artık izah edebileceğim duruma geldi ama anlamıyor olmaları değil, anlatamıyor olabilirsiniz, anlamamazlıktan geliyor olabilir, her şey olabilir. Dolayısıyla bu konuşmalarda yani onların anlatmaya çalıştığı değer önerileri dahil bizimle paylaşmaya çalıştıklarını dedim ki hep birlikte dinleyelim. Ben buluşmalarda B2B yaptım, inSuppliers buluşmalarında. B2B zaten global bir format. Zaten İngilizce'de geliyor isimden. Yapmayı istemememin nedeni şuydu. Benim yapmaya çalıştığımdan çok farklı bir formattı o. Orada yine bir taraf oluyorsunuz. Hakikaten alıcı ve satıcı ve ortada bir masa var. Bunu şöyle size anlatabilirim. O masadan ben çok rahatsızım. O yüzden o masada oturmayı istemiştim. O yüzden bu masaların hepsi bu tarafa baksın, karşısı boş olsun istedim. Bunu sadece anlatabilmenin tek yolu bir tane yaşadığım bir olaydı. B2B'leri yaptıktan sonra, ama bunu yapma nedenim şuydu, ben çok fazla bilinmezi anlatıyordum. Güliz'i anlatıyordum, inSuppliers'ı anlatıyordum. Nereden yakın B2B tanıdıksa onu anlatmayayım bari. Çünkü haklı olarak insanların kafası çok karışabiliyordu.
Bir B2B gerçekleştikten sonra yine bir karar verici, satın alma yöneticisi. Çok zarif bir beyefendi, çok da gerçekten insan olarak da çok sevdiğim biridir. Giderken teşekkür etti, çok güzel sözler söyledi, gitti. Ama asıl olay benim duymak istediğim, benim onu ziyaretimde idi. Teşekkür, iadeyi ziyarete gittim. Çünkü buradayken misafirdi ve bence benimle çok bir şey paylaşmadı. Ben oraya gittiğimde dedi ki, yalnız Gülsün Hanım her şey iyiydi de dedi. Biz onların dedi masasına gitmeseydik dedi. Çünkü normalde firmaları ben B2B formatında farklı yapanlar da var. Çünkü onların katalogları var, numuneleri var, birçok aslında argümanları var sizinle paylaşıp. Taşımaları zor olduğu için öyle dedik. Yani mesela burada seramik var. Nasıl taşıyabilir? Taşıyamayacak. Mutlaka biri gidecek. O zaman şunu anlamıştım. O gelsin, bu gitsin değil olayımız. Bence hepimiz aynı yerdeyiz ve aynı yere baktığımız için bu masaları artık kaldırmak istedim ve değerimizi anlamıyoruz diyenler gerçekten değerini anlatsın. Madem herkes bugün bize birbirine vakit ayırdı, bugün onların anlattığını dinleyelim istedim ve benim karar vericileri davet ettiğimde onlardan ricam şu olmuştu. Lütfen anlatılanlarla ilgili geri bildirim verirseniz ya da nasıl bir daha geliştirmek adına, daha iyi yapmak adına ne yapabilirler? Belki siz bu uzmanlıkta bir sorun yaşıyorsunuz. Acaba o firma bunu çözebilir mi? Ya da bunun için bir Ar-Ge bile yapabilir mi? Bunu gündemine alabilir mi? Ya da kendi öncelik sırasını değiştirebilir mi? Amaç bu yüzden de, sizlerle bir arada olmaktı amaç. Çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten kırmadınız, geldiniz ve bunun için kaynak, zaman ve bütçe ayırdınız. Bunu dediğim gibi amacımız birlikte inSuppliers'te sektöre değer üretmekse bir arada olduğumuz için, biz bir arada yaptığımız için çok teşekkür ediyorum. Bu nedenle bir arada olalım. O masaların arkasında olmayalım. O geldi bu gitti olmasın istedim. Dediğim gibi hepimiz ortak bir paydaşız. Dolayısıyla performanslar başlayacak. İlk performansı sadece deneme amaçlı ben yapacağım. Biraz inSuppliers anlatmış olacağım. Biraz ilerleyebiliriz. Formatta şunu yaptım. Ben daha önce hazır bir format çalıştım. Katılımcı misafirlerimizle paylaştım. Dilerseniz bunu kullanabilirsiniz. Dilerseniz kendiniz nasıl kullanmak istersiniz diye. Bazıları kendi formatını olabilir, bazı bizimkinin tekrarı gibi aynı sorular kapsamında olabilir. 5N1K dedik. Benim sunumum 5N1K olacak. Misafirlerimizi öncelikle paylaşmak istiyorum. Bugün burada olan, o yüzden biz şunu yapıyoruz. Farklı farklı taraflar olsun. Sadece evet tasarımcılar olsun, taahhüt firmaları, gayrimenkul geliştiriciler, STK'lar yine aynı şekilde toplu, onların burada oluyor olması aslında üyeleriyle birlikte topluluğu ifade etmiş olacaktı. O yüzden buradayız. Öğrenci kulüpleriyle iş yapıyoruz. Farklı şehirden gelenler var. Manisa'dan, pardon Manisa değil, Manisa, pardon, İzmir Ekonomi'den var. Farklı farklı buradan, Samsun'dan, Ankara'dan, Muğla'dan, İstanbul'dan misafirlerimiz de var. Çok teşekkür ediyorum. Şurada yanında küçük tik gördükleriniz CCN, Rönesans, Yunusoğlu ve Miray daha önce davetlimizdi. Bugün onların gelemeyeceğini, dün ve bugün gelemeyeceğini haberini aldım. Sadece ben katılımcı misafirlerle paylaşmak istiyorum. İletişime geçmek isterseniz kendilerinden söz aldım. Daha sonra bir toplantı organizasyonu için mutlaka yardımcı olmak isterim. Devam edebiliriz. Pardon, tamam. Sunumları yapalım. O zaman ben sonra performansa geçelim. Davetli misafirlerimizin karar vericilerinin aslında biraz devam eden, bizimle paylaşabilenler kadar, ben de eklemek istemedim, belki bazıları güncel olmayabilir, farklı bir yanlış anlaşılma olmasın diye. Bizimle paylaşılanlar kısmında İclal'den, Manisa'dan, Celal Bayar Üniversitesi'nden İclal'den rica edelim. Bize bu sunumu yaparsa çok seviniriz.
Tekrardan hoş geldiniz. Şimdi sizlere karar vericilerimizin devam eden projelerini sunacağım. Yine Arkas Holding'den İzmir'de önde gelen kültür projelerinden Arkas Sanat Mistral ve devamında İstanbul'da oluşturdukları ofis türü projede Arkas Holding Esentepe ofis binası. Asos'tan İzmir'de ticari proje türü olarak Selçuk Outlet AVM olarak Cansu Şef Almanya Hamburg'da yönettiği endüstriyel proje türü olarak fabrika binası iç mimari. Firma adı Emrah Eğler Mimarlık Ofisi'nden Sarıgerme Muğla'da yönetmiş oldukları konaklama proje türü kapsamında Green Nature Sarıgerme Otel.
Emrah İler.
Yine Encore'dan birçok proje var. Geri gelebilir miyiz? Almanya'da US Army Garrison Baumholder 4 adet ek. İtalya'da yine askeri proje türü olarak Aviano Airbase İtali Muharebe Kurtarma Helikopteri Simülatör Tesisi. Daha sonra yine İtalya'da askeri Aviano Airbase İtalya Radar Depolama. Daha sonra Etiyopya'da kamu proje türü olarak US Embassy Chargery. Folkart'ta İzmir'de konut projesi olarak Folkart Nova <clears throat> ve yine devamında Çeşme'de yürüttükleri Folkart Terra, devamında Folkart Mona ve Folkart Orion. Glokar sanırım. ANT Grup İdari Bina ve Fabrika Binası Sakarya'da yönetmiş oldukları endüstriyel proje türü olarak. Maxem Grup Çeşme İzmir'de karma proje türü olarak Çeşme Ortak Girişim Projesi.
Öznur Çakır Architectural Design Office olarak İzmir'de ofis türü projesi olarak Farnorth Cephe projesi ve devamında ticari proje türü olarak Malatya'da yürütmüş oldukları Malatya Park AVM, Özdemir Holding'in Avusturya'da hükümet binası proje türü kapsamında yürütmüş olduğu Festo Konsolosluk Binası ve Amerika Birleşik Devletleri'nde United Nations Building ve Almanya'da Büyükelçi Konut Hükümet Binası. Technical Engineering Manisa'da yürütmüş oldukları endüstriyel proje türünde Festo, Manisa OSB Üretim Tesisi, Kocaeli'de Sarkuysan Bakır Tel Fabrikası ve devamında İzmir Kemalpaşa Et Üretim Tesisi ve yine Manisa'da Polibak BOP 9 Üretim Binası inşaatı. Noa Mimarlığı'nın Muğla'da yürütmüş olduğu konut proje türü olarak Bodrum Türkbükü Konut Projesi ve yine aynı şekilde Muğla'da Konut Milas Meşelik Konut Projesi. Rönesans Holding'in İzmir'de yürütmüş olduğu Ticari Hilltown AVM, konut proje türü olarak yine İzmir'de Neva Yalı. Turner İzmir'de Karma proje türü kapsamında İzmir Bayraklı Projesi ve yine İzmir'de konaklama proje türü kapsamında Reges Otel. Bu kadar, dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Ben hemen çok kısa yapacağım ilk performansı, sonra yok, ihtiyacım yok galiba. Açabiliriz. Evet, inSuppliers'ın ne ürün ve hizmetleri var? Biz dijital olarak yola çıktık. Eşleşme ve önermeyi dijital teknolojiyi kullanarak yola çıktık ama gördüğünüz gibi hep verdiği de hibrit gidiyor. Dolayısıyla etkinlikler gerçekleştiriyoruz, podcast yapıyoruz. Bunu öğrencilerle beraber sektör profesyonellerine sorular soruyorlar. Bir Kontek yarışması yapıyoruz ve bir Kontek kitabı var. Kitabı da özellikle buraya getirdim. Bu Kontek'in kitabı, evet yazarı ben gözüküyorum, benim kitabım çıktı değil ama Kontek beraber arkadaşlarla söyleşi yaptığımız bir kitap haline gelmiş olduk. Nerede kullanıldı? Bir örnek vereceğim. Glokal Mimarlık bugün burada bize aslında karar verici olarak davetli. Ama bir işletme kendi mekanı için bir iç mimari hizmetlerine ihtiyacı vardı. Ürün ve hizmet sağlayıcı olarak Glokal Mimarlık'ta çalıştı. Bu bir eşleşmemizden bir tanesidir. Bir örnek ilk etkinliklerimizden sağ olsun Folkart Seval Hanım bize katılmıştı. Onun bitiminde orada yine misafir üyelerimizden bir işbirliği satın alma gerçekleştirdiler. Ne zaman ihtiyaç olur? Zamanınız olduğu her zaman ihtiyaç olur diyoruz. Bizim amacımız çünkü sektördeki ağı bağa dönüştürmek. Bunu online offline gerçekleştiriyoruz.
Nasıl bir farkımız var? Sektör profesyonel tarafından gerçekleşiyor olması en büyük bence fark olduğuna inanıyorum. Ayrıca da doğru bilgiyi vermek, çünkü zaten bilgi kirliliği var. Biz platformda doğrulanmış referanslar ve müşteri yorumunu esas olarak ilerliyoruz. Detaylı arama filtresiyle ve bugün buradaki doğru eşleşmeyi sağlamak amacıyla her misafirin sadece uygunluk kapsamında, yani tarafların birbirine uygunluğu, buraya en çok gelmek isteyen taraflardan biri gayrimenkul danışmanlarıydı. Maalesef onları tabii ki aramıza alamıyoruz. Niçin sizden temin etmeliyiz? Niçin temin etmeyeceksiniz diye ben soruyorum. Niye temin edilmeyebilir acaba? Buradayım, konuşursak sevinirim. Kimler kullan? Taraflarımız bu taraflar. Evet, inşaat sektörü firmaları diyoruz. Aslında alıcı ve satıcılar. Dönüşüm firmaları mesela S Türkiye bizim için bir dönüşüm firmasıdır. Asıl sektörü dönüştüren projenize değil, kurumunuza hizmet verir. Destekleyen kuruluşlar, STK'lar, bahsettiğimiz birlikler, meslek odaları buradalar ve öğrenci kulüpleri gördüğünüz gibi beraber işbirliği yaptığımız taraflar. Bunların amacı eşleşme ve önermeye esas olanlar tamamıyla bunların kendi ürettikleri çıktılar. Devam ediyoruz. Şimdiye kadar bizimle birlikte olan firmalar, bunlar bizim yine web sitemizde zaten var. İlerleyebiliriz, çok vakit almayayım. Ve soru cevap kısmını sonra dediğim gibi buradayım, beraber yaparız ama bir soru almış olayım. En çok sorulan soruyu Serdar Bey mesela bunu çok sorar bana. <laughs> Gelir modeli ne? Gelir nereden para kazanıyor? Üyelikten para kazanıyor. Bu bir pazar yeri diye geçiyor. Marketplace. Platformda var olmak, LinkedIn gibi düşünebilirsiniz. Standart bir premium üyelikler var ya da burada birlikte olmanın da bir aynı şekilde bir kaynak bütçe ayırmasıyla beraber gelir modeli bununla çalışıyor. Çok teşekkür ediyorum. Tamamıyla böyle devam edecek. Ben soru cevap aldığımı varsayarak ilerledim. Diğer misafirlerimizin vaktini çok almak istemiyorum. Bir ihtimal bence ihtiyacımız olmayacak. Bu elmadaki sorular hazırlanmış sorular. Eğer soru olmaz, birbirimizle sohbetin arasında böyle bir şey çekmek istersek bu burada. Ama dediğim gibi bence ihtiyacımız olmayacak. Sadece ben yanımıza getirdim.